İyi bir lise kazanmanın en kolay yolu maydanoz.com.
Canlarım merhaba, ben psikolojik danışman Hüseyin Öztürk. Eğer bir sınava hazırlanıyorsanız sene başından sene sonuna kadar öğrenmiş olduğunuz tüm konuları çok canlı ve dinamik tutmanız gerekiyor. Yani Eylül-Ekim aylarında öğrenmiş olduğunuz konuları ta ki Haziran'a kadar taşımanız lazım. Bunun için de iyi bir tekrar programına ihtiyacımız var. Dolayısıyla bugünkü videoda canlarım işinize çok yarayacak harika bir teknikten bahsedeceğim. Bu tekniğimizin adı kartopu tekniği. Şimdi şöyle bir gerçek var hafızamızla ilgili. Öğrendiklerimizin en az yarısını bir ay içerisinde unutuyoruz. Düşünsenize siz işte Eylül ayında matematikte, fizikte, kimyada bazı konuları bitirdiniz. İşte Kasım ayına geldiniz. Bu Kasım ayına geldiğinizde o Eylül-Ekim aylarında öğrenmiş olduğunuz konuların yarısını kaybediyorsunuz. Dolayısıyla diğer aylarda da yarı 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 en sonunda sınava kadar bir %10'luk bilgiyle biz aslında sınava giriyoruz. Eğer bir öğrenci, çok iddialı söylüyorum, kartopu tekniğini uygulamıyorsa maalesef deneme sınavları yükselmez. Eylül-Ekim aylarında kaç net yapıyorsanız veya kaç puan alıyorsanız bu net ve bu puanlar sizi ta ki sene sonuna kadar götürür. O yüzden canlarım bizim bugün anlatacağımız ve sizin de sahada uygulayacağınız kartopu tekniği çok hayati. Bakın emek emek gecenizi gündüzünüze katarak, kurslara giderek, efendim özel dersler alarak, işte online platformlardan destek alarak bu süreci ilerletiyorsunuz. Yani sen bir konuyu öğrenmek için emek emek 300-500 tane soru soruyorsun, çözüyorsun ve bunu öğreniyorsun. Ama sonraki aylarda buna bir daha dönüp bakmadığın için maalesef emek emek öğrendiğin o konunun biz yarısını, %70'ini, %80'ini gerilerde bırakıyoruz. Bu anlamda puanlarının yükselmesini istiyorsan ve sınava kadar her konuyu Eylül-Ekim'den itibaren öğrendiğin her konuyu ta Haziran'a kadar zinde tutmak istiyorsan kartopu tekniğini uygulaman şart. Peki nedir kartopu tekniği? Şimdi hemen tekniğin nasıl çalıştığından bahsedeyim. 1. Öncelikle konuları bakıma alacağın ve tekrar yapacağın bir gün belirlemelisin. Benim önerim cumartesi veya pazar günleri olabilir. lgs ve üniversite öğrencisine göre değişir. lgs öğrencisiyseniz bir cumartesi günü bir dersi, işte yks öğrencisiyseniz cumartesi pazar iki tane dersi, her hafta iki ders. Örneğin ben lgs öğrencisiyim. Bu cumartesi günü matematiği, önümüzdeki haftaki cumartesi işte feni tekrar edebilirim. yks öğrencisiyseniz bu cumartesi günü matematik, fizik, bir sonraki hafta kimya ve biyolojiyi bir bakıma almanız gerekiyor. Dolayısıyla her dersi 15 günde bakıma almayı bir hedefine koyman lazım. Birincisi bu. Yani ben öğrendiğim her konuyu en geç 15 günde bir bakıma almam gerekiyor. Arkaya attığım, öğrendiğimi düşündüğüm o konuyu tekrar bir önüme getirip şöyle bir bakım yapmam gerekiyor. 2. Peki bu tekrarı nasıl yapacağız?
Cumartesi günü karar verdik. Dedik ki matematiğin tekrarını yapacağız. Matematikte şu ana kadar kaç konu gördün? 3 konu. Bu 3 konuyla ilgili güzel insan, canım benim, en az her konuyla ilgili bir tane test çözeceksin. İşte LGS'den gidelim. Çarpanlar, katlarla ilgili bir tane test çözeceksin. Orada unuttuklarını bu testin üstüne not alacaksın. Hatırlama notları tutacaksın kendince. Aa, bak bu özellik vardı diyeceksin. Onu bir bakım gibi düşüneceksin. Bitti. İkinci test üslü sayılarla ilgili. Üçüncü test işte köklü sayılarla ilgili testlerini çözüp o haftaki veya o ayki tekrarını yapmış olacaksın. Bir sonraki 15 günde yine aynı şekilde ilk konudan bir tane test. Neydi? Çarpanlar, katlar. Yine bir tane test. Üslü sayılardan yine bir tane test. Köklü sayılardan yine bir tane test çözeceksin. Kartopu tekniği dememizin nedeni bu. Yani sen 15 günde bir, ilk 15 günde o konunun birinci testini, ikinci 15 günde o konunun ikinci testini, sonraki 15 günde üçüncü testi, sonraki 15 günde dördüncü testini çözmüş oluyorsun. Dolayısıyla her geçen hafta ve her geçen ay arkada kalmış olan konuları sen tekrar bakım aldığın için, onların üstüne tekrar gittiğin için, onlara ilişkin tekrar sorular çözdüğün için unutma ihtimalini ortadan kaldırıyoruz. Kartopu tekniği dememizin nedeni de gittikçe bir kartopu gibi büyüsün ve ilerlesin. Tekrar etmem gerekirse, mesela dersimiz biyoloji. Biyolojide 5 tane konu gördün. Geride kalan 5 konu var. Bu hafta biyolojinin tekrarı. Sen bu hafta biyolojide görmüş olduğun her konuyla ilgili bir tane yaprak test çözeceksin. 15 gün sonra yine o biyoloji ile ilgili gördüğün her konuyla ilgili yine birer tane test çözeceksin. Peki hocam biz bu testleri nereden bulacağız derseniz özellikle LGS öğrencileri için bir müjdem var arkadaşlar. 1 Kasım'da başlayacak ve aralığın sonuna kadar devam edecek olan Maydanoz'un bir kampanyası var. Konu tekrar testleri ve yeni nesile geçiş sorularından oluşan şöyle testler var arkadaşlar. Üye olan 1 Kasım'la 30 Aralık arasında üye olan tüm öğrencilerimize, LGS öğrencilerimize bu testler gidecek. Burada siz hem test bazında konuları tekrar etmiş olacaksınız hem de en önemlisi yeni nesile geçiş sorularına da hakimiyet kazanmış olacaksınız. Bu duyuruyu da size yapmış olayım. Özetlersem canlarım, gerçekten bakın bunu unutmayın, 24 yıllık bir deneyimle söylüyorum. Sınavda istediği puanı alamayan veya sınavda bir türlü netleri her geçen ay, her geçen hafta artmayan öğrencilerin en büyük sorunu kesinlikle öğrenmek değil. Öğreniyor zaten. İşte okulda öğreniyor, özel derste, kursta, maydanooz gibi platformlardan illaki öğreniyor. Sorun bu öğrendiklerinizi sizin kaybetmemeniz lazım. Yani olayı şöyle bir bardak gibi düşünün. Bardak bizim hafızamız. Her öğrendiğiniz konu o bardağın içerisine konulan bir sıvı gibi düşünün. Bir sıvıyı döktükçe alt taraftaki bir çatlaktan sızıp gitmemesi lazım.
İşte o çatlak unutmak. Bunun önüne geçmek için de canlarım kartopu modülü şu ana kadarki en gelişmiş tekniklerden birisidir. Dediğim gibi bir dersi en geç 15 günde bir bakıma alarak, tekrar ederek, ona ilişkin sorular çözerek siz bu süreci ta ki Haziran'ın sonuna kadar girecek olmuş olduğunuz sınava kadar sağlıklı bir şekilde götürmüş olursunuz. Evet. Bu hafta da beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki hafta yeni bir videoda görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın. Kaleminiz güçlü, zihniniz açık olsun. Hadi bakalım canlarım, görüşmek dileğiyle.